Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum Konya'daydı. Kent merkezinde toplu açılış ve ziyaretlerde bulunan Bakan Kurum ve Konya protokolü daha sonra rotayı ilçelere çevirdi. Güney Sınır, Akören ve Çumra'da vatandaşlarla buluşuldu, esnaf ziyaretleri yapıldı. Güney Sınır Belediye Başkanı Ahmet Demir, Akören Belediye Başkanı İsmail Arslan ve Çumra Belediye Başkanı Recep Candan'la görüşen Bakan Kurum, ilçelere yapılan yatırımlar ve hedeflenen projeler hakkında bilgi aldı. Kurum, Güney Sınır'da yaptığı açıklamada 2023 yılında Cumhurbaşkanımızı yeniden başkomutan yapacağız dedi ve ekledi.
Hiçbir vatandaşımızı açta açıkta bırakmadık, bırakmayacağız. Hiçbir şehrimizin ihtiyacına sırtımızı dönmedik. Bundan sonraki süreçte de dönmeyeceğiz. İnşallah biz Ahmet Başkanıma, Güney sınırlı hemşehrilerimize gereken her türlü desteği vermeye devam edeceğiz diyorum. Bu sıcak karşılamanız için, bizi kucakladığınız için, bizi bağrınıza bastığınız için her bir güney sınırlı hemşehrimize de ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Ziyaretten dolayı Bakan Kurum'a teşekkürlerini ileten Güney Sınır Belediye Başkanı Ahmet Demir ise bizlere her daim her konuda büyük destek olan Sayın Bakanımız Güney Sınır Sosyal Konutları, doğalgaz, güneş enerjisi santrali, iş makinesi desteği, şehir meydanı gibi konularda Güney Sınırımıza büyük destek sağlamıştır. Sayın Bakanımıza ve kıymetli misafirlerimize Güney Sınırımıza ziyaretlerinden, ilgi ve desteklerinden dolayı ilçem ve şahsım adına teşekkürlerimi arz ediyorum ifadelerini kullandı.